Zaten Victor'un geldi.
Malphite vallahi geldi. Vallahi geldi.
Oo, tamam bak bu olur işte. Bu olur. Kafasına tekerle yollayacaksın da yollayacaksın. Yollayacaksın da yollayacaksın.
Abi o değil. Yani bildiğin bak şampiyonların hepsine bak.
Sihirli yıldızla. Hı hı.
Hepsinin ortak bir özelliği var. Hepsi sezon 3'te oynanıyor şampiyonlar abi.
Evet. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Ne varsa eskide var bak.
<laughs>
Hatta şu anda Malphite eksperimiz Can Scarlett Çaldıran var. Seçim yasaklamayı görüyor musunuz Scarlett Bey? Nasıl bir şey beklemek lazım?
Ya Jayce Malphite eşleşmesi hakikaten çok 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 eğlenceli bir eşleşme. Malphite oynuyorsanız eğer. Baktım 1999 eski abi işte izlemiyorum dedi bana. Dedim evet. Ya ben yaşlanmışım ya da bilmiyorum.
Kana.
Oyunun ilk baskın denemesi 100 Thieves'den geldi. Karşısında yalnız ışınlanını aldılar. Faker'ın yalnız uyku baloncuğu tutarsa çok da hasar verdi. Önüne geçmesi lazım birinin ama Someday.
Closer.
Dikkat etmeleri lazım Gravitum'la eline sabitlenmemeye. Ve kule altı denemesi geliyor. Işınlanlar da gelecek ama Gravitum dedik. Gravitum geldi.
Huhi'nin çıkması lazım.
Abbedagge'nin kullandığı ışından Closer da arkaya doğru sarktı şimdi sıçrayla. Orada Aphelios skorunu Closer almayı başarıyor
Faker.
Faker.
ama Faker geldi. Yine tutturdu burada Closer'a uyku baloncuğunu. Ve bir skor daha alıyor burada.
Sıçrası var.
Jarvan'a gitti burada skor. İçeri girdi Ui. Faker alabilecekler mi? Hayır. Sıçrayla geri çıkıyor ama Oner takip etti bu noktada.
Of sıçralar sıçralar.
Burada en azından Faker'a FBI durduğu yerde sıçrattı ama eğrisi doğrusuna denk geldi.
Sıçralar. FBI.
Abbedagge'nin başı dertte mi? Hayır.
Oo!
Abbedagge de burada. Hayatta kalmayı başarıyor FBI. Closer neyin olup bittiğinin farkında ama tabii burada ne takım oyuncuları var ne de hamle yapabilecek kadar pozisyon avantajına sahipler.
Nasıl yani şey?
Pasif can yenileme. Ya aktifi duruyor hala da.
Ha anladım. Hı hı.
Pasifini kaldırıyorlar.
Alamet şimdi üst koridora doğru yaklaşıyor. İlk etapta kuleyi alması pek mümkün gözükmüyor. Yalnız Keria orada kalmaya devam eder mi? Ulti geldi bu arada Someday'den ama Fener de var. Tekmeyle beraber kule
Çok iyi tekme.
Kule.
altına yolladı ama yetmedi hasar. Çok güzel deneme ama sonuç hiç istedikleri gibi olmadı. İsabet dalgası da burada doğru yere gitmeyecek gibi gözüküyor. Arkada bu arada uyumuş Hui. Saçar tohumunu güvenliğe doğru uzaklaştırır belki ama 100 Thieves adına talihsiz bir, bu kadar net bir üstünlüğe sahipken haritanın genelinde, yani nehir tamamen şu anda T1'a ait.
Hı hı.
Hazır gelmişken alalım diyor. Çünkü onların şu anda yapabileceği daha da iyi bir şey yok esasında baktığında.
E tabi. Aynen öyle.
Ejder bu arada çıktığı anda T1 tarafından hedefleniyor. Ejder'i aldıktan sonra alt koridor kulesine de gidebilirler. Çünkü 100 Thieves üst koridor tarafında bunun ardından iki tane daha almaları gerekecek. Dolayısıyla 100 Thieves'in bir şeyleri riske etmesi gereken bir anda olduğumuzu söyleyemeyiz. Ama halihazırda FBI'nin Muramana'sı tamamlanmışken bir de buzul örtü almış yanına.
Ejder'i bile Ejder'de daha iyi pozisyondaydı 100 Thieves ama T1 o kadar güzel onları oradan çekti ki.
İçeriği görmüyorlar. Şimdi yalnız Oner yaklaşacak oraya. 2800 can. Ejder'e hasar vermeyi bırakacaklar mı? Someday ile acaba? Yalnız şimdi uyku baloncuğu yine çok iyi geldi Faker'dan. Ormancı yakaladı yalnız. Geri döndü Closer ve bırakmıyor burada. Daha Ejder 100 Thieves'in ay ışığı nöbeti de istenen etkiyi sağlamadı. Malphite'i burada bırakmaları gerekecek mi?
Oo.
Someday'den güzel kronometre.
Baron için.
Arkada iki tane bu arada ışınlan totem var. Birinin süresi bitmek üzere. Atacak mı? Geliyor mu ışınlan? Geliyor.
Arkaya atmadı.
6500 can.
Şimdi içeri görecekler yalnız geç kaldılar.
Keria'dan
Closer yetişemedi.
Ssumday içeri ultiyle girecek mi? Ssumday ultiyi sanırım evine götürecek.
Valla girdiler ve aldılar.
100 Thieves'in bence hamle yapabileceği pencereler vardı ama rakibin belki de adı o kadar tedirgin etti ki onları.
işte Malphite.
Malphite şimdi ölüm cezasına yakalandı.
At artık şu ultiyi.
Ssumday kullandı sonunda ultiyi. Komboyu da attılar. Gumayushi'nin de canını azalttılar ama yeterli değil. O ulti tabii çok istenerek atılan bir ulti değildi
Oyun bitti.
Bitti.
ve evet oyun bitti. 32. dakikada tek bir takım savaşı. Toplamda 8-9. Skoru alabilecekler mi? Huhi kaçmaya çalışıyor. Ya talihsiz bir son oldu açıkçası.
Ya orada çok güzel pozisyon vardı Scarlett.
T1
Tam böyle Thresh hook'u gelirken ona kafa atarak ulti atsaydı 3 kişi havaya kaldırmıştı.
Evet. Yine de yani T1 şiir gibi oynadı ya. Hakikaten tebrik etmek lazım.
Ben bile uyudum.
Makro konusunda
Ben <laughs> bile uyudum burada maçı izlerken.
evet, yani makro konusunda
Yani <laughs> 100 Thieves nasıl uyumasın?
ders niteliğinde bir maç ya.